Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün biz burada azınlıkta da olabiliriz. Ama ben Esat gibi diğer hepsi onlar biraz küçük köpek. Bak şimdi, Bak, şimdi ben insanla konuşacağım. Allah Allah. Allah. Ey insanlık! Hala! Hala bayramı, ekma, Allah! duygusu olmayan insanlık Tekbir. insanlık diyorum Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber Allah için Halep'teki mazlumlar için bir şeyler yapalım <laughs> Halep Halep Yetmedi mi? Verilen kurbanlar yetmedi mi? Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber Allahu ekber Sıret nice de aynı soldu. Felli çuda aynı soldu. Yetmedi mi? İnsanlık! Yetmedi mi? Doymadı kana zalimler. Birazcık insanlık! Büyük köpekle! Allahu ekber. Ey insanlık, insanlık alemi! İnanan insan umutsuz olmaz. Ama maalesef bugünün insanı insanda umut bırakmıyor. Allah'a Allah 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 mutlaka dünyada duyur, insanlar var. Ama maalesef çoğunluk böyle olunca böyle söylemek gerekiyor. Ey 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 insanlık! Sizlere ne desem bilmem ki. Siz hangi dilden anlarsınız? Afrika'daki yırtıcı vahşi hayvanlar belki yalvarmaktan anlarlar. Ama sizlerden yardım istemeye ümidimiz yok. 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 Çünkü yırtıcı hayvanlar acıktığı zaman zararları başkası Ama siz kurbana doymuyorsunuz. Daha ne kadar kurban istiyorsunuz? Hala bir görmüyor musunuz? Ey bencil insanlar! Aynı dünyada yaşıyoruz. Aynı dünyada! Size ben ne anlatsam? Siz hangi sözden, dilden anlarsınız? Sizin evladınız yok mu insanlık? Sizin aileniz yok mu insanlık? Sizin empatiniz yok mu insanlık? Sizin inancınız yok mu insanlık? Sizin dininiz yok mu insanlık? Sizin Allah korkunuz yok mu insanlık? Tekbir! Birinden anlardınız. Tekbir! Allah! Siz hayvanda değilsiniz ki hayvanlardan birazcık anlarız. Hayvanlardan biraz anlarız. Hayvanların hale uygun bir işaretle sizi anlatırız. Allah aşkına söyleyin insanlık size anlatma şekli nasıl bu dünyanın dili nasıl bu dünyanın dili nasıl bilen birisi varsa bana söylesin hayvana yalvarabiliriz ama insana yalvaramıyoruz umutsuzuz tekbir Allahu Ekber tekbir Allahu Ekber bir yırtıcı aslanın bile avlandığı hayvanı bir öldürme şekli vardır. Hayvan tok olduğu zaman başka hayvanlara zarar vermez. Ey duyarlı, adalet sahibi insanlar, dünya Halep'te çocuklar ölüyor. Çocuklara işkence yapılıyor. Sifil insanlara işkence yapılıyor. Kadınlara, yaşlılara hatta ve hatta ailelerin yanında sizin hiç aileniz yok mu? Sizin çocuğunuz yok mu? Ey ee, insanlık diyorum. Çünkü inanan insanlar olsaydılar böyle davranmazlardı.